Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine bugün süper bir açılış videosuyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi futbol kart koleksiyonumuz burada ve de futbol kart koleksiyonumuz büyümeye devam ediyor. Yeni paketimiz geldi. Şimdi yeni paketimizi açalım beraber arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koleksiyonumuza yeni yıldız futbolcuları katmak dileğiyle ambalajı açıyoruz ve de o gördüğünüz gibi bu sefer değişik aldım. Bu süper final 10. yıl kartlarının herhalde 50'şerli hali. Yani 50 100 50 adet çift oluyor. 100 tane var içinde arkadaşlar bunlardan. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle ufak kutusu. Çok güzel, çok şık. Süper. Süper arkadaşlar. Hemen açılışımıza başlayalım arkadaşlar. Neler çıkacak içinden? Bunu içinden değişik çıkacaktır diye aldım. İnşallah değişik futbolcular çıkacak. Ha, bunlarda poşet yok. Değişik. Bakalım neler varmış. Poşetsizmiş bunlar. İnşallah güzel kartlarımız vardır arkadaşlar. Haydi bakalım. İlk o Ronaldo. Ronaldo ile başladık arkadaşlar. Ve Luis Figo. Bugün bayağı bir şanslıyız arkadaşlar. Ronaldo ile başladık. İnşallah De Bruyne, inşallah Dybala. İnşallah daha güzel kartlarımız da çıkacak. Bu kartlar sanırım bende vardı. Aubameyang ve Lewandowski. Evet, devam edelim arkadaşlar. Haydi bakalım, haydi bakalım. Yine De Bruyne ve Dybala. Ulan 50 tane kart var. Şunları bari. Oo, Schmeichel. Vay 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 vay. Hakimi. Schmeichel eski Manchester United'lı kale. Eski ha. Bu bir dakika. 58 aynen. Schmeichel, bir de bunun oğlu var ya. Oğluydu sanırım. O da kaleci, <laughs> karışmasın. Şimdi bu Schmeichel'ı abi oldlar bilir. Gnabry ve Milik. Bu Schmeichel'ı abi oldlar bilir. Eskiler bilir yani. Şimdi ben yanlışlıkla o Schmeichel'ı hatırlayıp bunun oğluydu herhalde. O da Schmeichel. O da kaleci. Onu fotoğrafı olur. Ondan sonra bana derler ya bilmiyor da işte şöyle de böyle de. Lewandowski ve Aubameyang. Ama dediğim gibi eski Schmeichel'mış. Oldların bileceği Schmeichel. De Bruyne ve Dybala. Lütfen farklı kart çıksın arkadaş. Lütfen. Totti ve Firmino. Oo. Totti. Totti efsane. Icardi. Vay vay vay. Maxi Gomez. Biri Trabzon'un golcüsü. Biri Galatasaray'ın golcüsü. Baresi. Vay. Kaç yaşındaymış? 62 yaşında. Pedri.
Pedri 19 yaşında. 62 yaşında. O da efsane kart arkadaşlar. Haydi bakalım. Joe Pedro ve Morata. Devam edelim. Valverde ve Silva. Manchester City'li futbolcu. Allah'ım ben bunu okuyamıyorum ya. Lan biliyorum, adamı biliyorum yıllardır. Lan yazmışlardı, bakmadım ya. Bunun arkadaşlar şeyini yazın, yazılışını yazın. Oh, Jorge Jesus. Adam 78. Yetenek 78'miş. Çok düşük. Vallahi çok düşük. 0 milli maç 0 gol. <laughs> 0 milli maç 0 gol. Portekizli. Hangi takımdaymış ama acaba Jorge Jesus? Batshuayi. Neymar. Joshua King ve Ronaldinho 99. Güzel. Valencia. Vlahovic. Best. Morata. 93 Best. Mane ve Nkunku. Messi. Matthews. O kartlar güzel arkadaşlar. Kartlar güzel, beğendim valla. Şurada Messi. Burada Ronaldo. Şöyle koyalım. Matthäus. Matthäus da Alman milli futbolcu eski. O da 93'müş. 97 Messi. 97 Ronaldo. Rüştü Reçber. Güzel. Ve Messi. Bakın hem alttaki de değişik çıktı. Güzel. Yani aynısı çıkmadı. Matthäus çıkmadı mesela Messi'nin altında. Giroud. Bruno Fernandes. Gomis. Umut Bozok. Güzel. Bakalım. Neymar. Rafael Leao. Haydi. Firmino. Ronaldinho. Arkadaşlar abone olun. Videomuzu beğenin çünkü açılışlarımız devam edecek. Luis Figo ve Ronaldo. Bakın burada açılmamış bir kutu var. Burada daha açılmamış bir sürü ambalajlar var. Açacağız bunların hepsini sizinle beraber. Tabii ki abone olup bizi takip ederseniz, bildirimleri açarsanız beraber açacağız. Bartri, De Bruyne. Güzel ya, kartları beğendim. Hakimi ve Lukaku.
Anthony ve Alexander. Bu 50 tanesi 35 lira falan arkadaşlar sanırsam. Salah ve ya okuyacağım okuyacağım içimden böyle sanki dilimin ucunda söyleyecekmişim gibi geliyor ama söyleyemiyorum. <laughs> Kimmich, Eto. Güzel kartlar, güzel, beğendim vallahi ya. Mbappe ve Juan Mata. Bakasetas. Martinelli. Martinelli bu yoktu bende herhalde. Sanıyorum. Tam olarak hatırlamıyorum ama. Oliveira, Min-jae Kim. Kim Min-jae değil miydi lan? <laughs> Foden. Martinelli. Ya bu Foden geçen şeyde tasolarda, taso açılışı da yapalım bak, aklıma geldi, alayım taso. Tasolarda Adana Demirspor gözüküyordu ya. <laughs> Ulan diyorum Arda Güler, Rodrigo, Kimmich ve Eto, Salah, Kort lan okuyacağım, okuyamıyorum ya. Delireceğim, yemin ederim delireceğim. <laughs> Ya yorumlara yazın şunun okunuş. Luis Figo, Ronaldo. Yani ama şeyden geldik buraya. Mbappe bile diyemiyordum. Bayağı ilerleme var ya. Firmino ve Ronaldinho. Bayağı bir ilerleme var. Neymar, Rafael Leao, Umut Bozok, Gomis, Giroud, Bruno Fernandes, Rüştü Reçber, Messi. Haydi bakalım. Joshua King, Fenerbahçeli futbolcu. Ronaldinho. Evet, Valencia ve Vlahovic. Batshuayi. Neymar. Sizin için şöyle bir bonus yapayım. Şuralardan ne yapalım? Süper final kartlarından açalım biraz daha. Bonus yapalım bakalım farklı bir şeyler çıkacak mı?
Bunlar ambalajsız geldi. Bunlar ambalajlı. Bakalım farklı bir şeyler denk getirebilecek miyiz? Hiç çıkmayan çıkacak mı? Ronaldinho, Ramos. Burada ne vardı? Bir dakika. Ronaldinho, Joshua King vardı. Ronaldinho, Firmino vardı. He, bunlar hep değişik. Güzel yani. En azından Ronaldinho çıkıyor ama altındaki aynı çıkmıyor. En azından bence güzel. Bakalım. Bonuslarımızı açalım. Bunlar bonus arkadaşlar. Bir kutuyu bitirdik. Diğer kutuları da açacağım. Diğer kutuları da başka videoda açacağız. Meraklanın biraz. Bakalım. Perisic, Ansu Fati. Burada sanırım çıkmadı. Onların arasına koyalım. Haydi bakalım. Geliyor. Gelecek gelecek. <laughs> Ana ağzı bantlandı herhalde. Ağzı mı bantlandı? Yok, bantlanmamış. Bant öbür tarafa dönüp geri bantlandı zannettim. Harry Kane ve Klaassen. Haydi güzel kartlar çıksın. Harry Kane çıkmamıştı herhalde diğerlerinin içinde. Biraz daha Foden vardı. De Bruyne vardı, Foden. Ya kardeşim o kadar kart ol. Biraz daha ya. Biraz milyonlarca futbolcu var ya. Koy. Japon ligini koy. Kore ligini koy. Koy babam koy. Koy babam koy. Brezilya ligini koy. Değil mi? Brezilya'da bir sürü futbolcular var ya. Haydi. Enzo Fernandez, Arda Güler. Ya çeşit olsun yani en azından. Tabii ki Japonya Ligi, Kore Ligi bilinmiyordur ama. Haydi baba, şöyle güzel bir kart olsun. O İlkay Gündoğan yoktu. Yoktu abi, yok. Di Maria yok. Biraz önce çıkmamıştı. Çok güzel. Arda da çıkmamıştı. Arda'nın da başka fotoğrafı yokmuş gibi. <laughs> Bu nedir ya? Anneciğim seni çok seviyorum. <laughs> Firmino, Neymar. Tamam, annesine onu yazabilir. Formasını da açabilir ama şu kartlara koyma yani. Böyle daha böyle karizmatik bir şeyler koysan daha güzel olurdu. <laughs> Perisic, Ansu Fati çıkmıştı o. Çıkmıştı.
Değişik istiyoruz abi. Değişik değişik. Bak milyonlarca, milyarlarca değil tabii ki. <laughs> Ama binlerce var. Binlerce kartım var. Binlerce kartım var. Valencia, Messi. Burada Messi Matthäus'laydı. Bak koleksiyonumuz genişliyor. Ne güzel. Abi yani mesela burada hiç Mert Günok yok. Hiç Muslera yok. Bir tane sadece Icardi var Galatasaray'la. Sadece Galatasaray'da Messi ve Valencia gene aynısı. Galatasaray'da sadece Icardi mi var ya? Bas abi bas koy bas koy bas koy. Haydi bakalım. Çeşit çeşit gelsin. İnsanlar bunlara para veriyorlar. Abi bunları açarken vallahi billahi elim yoruluyor ya. 3 gün elimi oynatamıyorum. Oo, Pele 100. 100 100. Lewandowski. Haydi bakalım. Bunun ambalajı çok zor açılıyor. Hayır ben bunu açamıyorum. Bunları bunun içine nasıl koyuyorlar ya? Evet. Haydi bakalım. Oo, bu da yoktu. Emiliano Martinez bakın. Şeyiyle beraber, ödülüyle beraber ve Schneider. Devam edelim. Emiliano Martinez oradan çıkmamıştı. Evet, Pele. Ve Elmas kart Lewandowski. Haydi bakalım. Ronaldo burada çıkmıyor. Oo. Lampard. Bu Muani. Bunu ilk defa görüyorum. Altın kartmış. Santrafor. Eintracht Frankfurt. Al işte ya. Şöyle şaşıralım ya. Şaşıralım abi. Almanya Ligi'nde dünya kadar futbolcu var. Koy abi koy. Bak şöyle ne kadar şaşırdık. İlk defa çıktı. Eintracht Frankfurt'ta oynuyormuş adam. Ansu Fati, Perisic.
Bak Almanya yani hani Japonya Ligi'ne, Kore Ligi'ne de gerek yok. Almanya var, Hollanda var. Muslera. Fofana. Güzel. Bak Muslera yok dedik, Muslera çıktı. <laughs> Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bakın açılışlarımız devam edecek. Bir sürü futbol kartımız var. Sizleri çok seviyorum. Lütfen videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.